Bu görüntüler İstanbul Teknik Üniversitesi Maslak Kampüsü'nde kayıt altına alındı. Karşıt öğrenci grupları rektörlük binası önünde karşı karşıya geldi. Sloganlar atan öğrenciler aynı anda dağılmak koşuluyla kampüsü terk etmek konusunda uzlaştı.
Yani dediğim gibi bunu megafonla çok rahat çözebiliriz.
Evet, megafona diyeceksiniz ki aynı anda dağılıyoruz arkadaşlar. Bizim için sorun değil.
Ancak iki grup arasında tansiyon yeniden yükseldi. Öğrenciler kaldırım taşlarını birbirlerine fırlatmaya başladı. Polis öğrencilere biber gazı ve tazyikli su ve plastik mermi kullanarak müdahale etti. Öğrenciler polis müdahalesine yola barikat kurarak karşılık vermeye çalıştı.